Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç saatlerimiz yirmi sıfır sıfır. Özellikle asgari ücretin açıklanmasını bekledim arkadaşlar. on yedi bin iki T L, iki T L'si de var. on yedi bin iki T L bir asgari ücret açıklandı. Yaklaşık yüzde elliye varan bir, e, artış ve bu yüzde elliye varan artış muhtemelen önümüzde biz, önümüzde bize daha fazla artışlar olarak gelecek, yansıyacak. Almamız gereken varlıkları almamız gerektiğini duyduğumuz bir haber. Özellikle bunu söyleyebilirim. Çünkü düşünün, herkesin cebine yüzde elliden daha fazla para girecekse bu sefer ne olacak? Herkes ona göre ücret, her şeyin ücretini arttırmaya başlayacak. Siz bu ücret artışına takılmadan, yılbaşını geçirmeden en azından arkadaşlar, yani Ocak, e, ilk haftasına, Ocak ikinci haftasına kadar alımlarınızı yapmanız gerekiyor. Beyaz eşya olarak düşündüğünüz varsa almanız gerekiyor. Aklınıza gelebilecek tüm artık varlıklarla alakalı alım yapmanız gerekiyor. Ki, e, zararlı çıkmayın. En azından ne kadar uygun fiyatta alırsanız, e, o kadar iyi olur. Benim amacım bu. Size en azından bunları ileteyim istedim. Asgari ücreti beklememin sebebi de buydu. Beklentim üzerine aslında yüzde otuz beş, yüzde kırk, yüzde kırk beşe yakın artık bekliyordum. yüzde elliye yakın geldi. E, özellikle bunu söyleyeyim istedim birincisi. İkincisi, konuşmalarımla alakalı çok hızlı olduğumu özellikle yorumlarda bahsediyorsunuz. E, haklısınız. Ben hızlı konuşuyorum. Elimden geldiğince çok fazla bilgi aktarmaya çalışıyorum. E, gün içerisinde iş akışı hızlı olduğu için ister istemez, e, bu konuşmama da yansıyor. E, elimden geldiğince daha yavaş konuşmaya çalışacağım. Bunu özellikle buradan belirteyim istedim. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Özellikle bunu da baştan söylemek istedim. Piyasalara baktığımız zaman ise dün bahsetmiştim. Ondan önce bahsetmiştim demesini bile çok sevmiyorum da ister istemez demek zorunda kalıyorum. Dünkü videomu seyredenler zaten artık beni takip edenler, e, hakimler. Dolar T L'deki artışın devam edebileceğini söylemiştik ki yirmi dokuz beş yüzden sonra, yani yirmi dokuz beş yüz, yirmi dokuz yedi yüz bandında hareket edebilecek bir dolar T L bekliyoruz demiştik. Burada yirmi dokuz altı yüz ondan fiyatlanmış bir dolar T L var. Burada yine artış beklentisi içerisindeyiz. Burada dolar yukarı, borsa aşağıya. Kimi istiyoruz? Kimin gelmesini istiyoruz? Hepimizin aklında tek bir cevap var. Yabancı yatırımcı. Bu da ona şu an ortamın hazırlandığını görebiliyoruz. Kampanyalı fiyatlardan borsanın alışları sağlanıyor. Dolar T L'de artış sürüyor ve bu güzel bir ortam sağlanıyor. Özellikle yabancı yatırımcı için. Bunu görmüyor olamayız. Hepimiz görüyoruz diyebiliriz. Bu nedenle ona göre yatırımlarımızı şekillendireceğiz. Kimse borsaya işte yatırım yapın, yatırım sekiz bin beş yüzlerden insanları borsaya çekmeye çalışıyorlardı. İzin vermedik. En azından buradaki takipçilerime izin vermedim. Elimden geldiğince buradan sürekli, e, söylemlerde bulundum. Sosyal medyadan sürekli söylemlerde bulundum, paylaşımlarda bulundum. Aynı zamanda elimden geldiğince yine gelen sizin sayenizde arkadaşlar bu arada işte takipçilerimi gördükçe, insanlardan gelen yorumları gördükçe kanallardan da dönüş oluyor. Birçok kanal sağ olsun geliyor, röportaj istiyorlar.
Veriyorum. Elimden geldiğince de insanlara daha fazla ulaşma imkanı buluyorum. Mutlu oluyorum. Dönüşler çok güzel oluyor. Çok memnun oluyorum. Yani hepinizden Allah razı olsun. Ee, sizden güzel bir cümle duymak, varlıklarınıza bir takım bir, bir miktar olsun varlık ekleyebilmek veyahut da e, koruyabilmenizi sağlamak beni mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim hepiniz için. E, bu sosyal medyadan gelen mesajlar olsun. Yine e, bana dönüş yaptığınız birçok noktadan. E, burada e, dolar T L'deki beklentimizin devam ettiğini söylemekte fayda var. Ne yazık ki yükselişini sürdürecek. Dolar T L ve Euro T L'ye de baktığımız zaman paritenin bir on üzerinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Ve otuz iki seksen dörtten fiyatlanan Euro T L'de de bir hareketin yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Ve daha fazla otuz üç rakamları artık yakın bir Euro T L'nin fiyatlanabileceğini görebiliyoruz. İngiliz sterlini otuz yedi, otuz yedi seksen altı artık otuz sekizlere dayanmış bir İngiliz sterlini var. Bu da o yolda devam ettiğini söyleyebiliriz. Ons altında beklediğimiz ataklar ama bu hafta içerisinde en azından o atakları beklemiyordum. Yani daha rolantide gidebilecek bir beklenti içerisindeydim. Yorumlarda birçok yorum vardı, e, okuyordum. İşte e, sen nasıl bekleyebilirsin altında rally, ons altında nasıl yükseliş bekleyebilirsin, sene sonuna kadar iki bin lirayı nasıl geçecek dersin. Böyle yorumlar vardı, mesajlar vardı. E, hayal mi görüyorsun diyenler vardı. E, gördüğünüz üzere ons altın için iki bin seksen seviyesine tekrardan test ettiğimizi, gram altında da iki bin T L'ye geçtiğimizi görebiliyoruz. iki bin otuz beş T L'den fiyatlanmış bir has altın var. Burada da yine ons altını iki bin seksen seviyesini, yani en azından iki bin elliye kadar, iki bin elli ile iki bin seksen arasında kendini koruduğu takdirde ons altının güçlü kalabileceğini ve Ocak'tan sonraki süreçte özellikle gelecek olan veri akışlarıyla, Amerika'dan gelecek veri akışlarıyla ons altının tutunabileceği yerlerde olabileceğini düşünebiliriz. Burada iki bin seksen, özellikle iki bin seksen beşin üzerinde kırıp da devam etmesi de ons altının güçlü olduğunu ve bundan sonra özellikle faiz indirimini fiyatladığını bize gösterecek. Burada faiz indirimini fiyatlıyor derken şimdi beklentiler ne? otuz bir Ocak'ta bir faiz indirimi değil. Orada bir sabit tutma. Fakat Mart'ta artık yirmi Mart'ta bir faiz indirimi beklentisi piyasadan. E, yani F E D tarafından bekleniyor. Bu nedenle onu fiyatlayan bir e, özellikle fiyat göreceğiz ons altında diye düşünüyorum. E, bu yüzden özellikle portföyümüzde değerli maden tarafında altın ağırlıklı, gümüş yine bir miktar e, fazlasını, yani ikinci olarak diyebileceğimiz varlık olarak seçip, seçip paladyum, platin e, gibi varlıklardan ekleyerek yolumuza devam etmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Değerli maden sepetimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Gram altın T L bazında alınabilir mi diye soruyorsunuz. Arkadaşlar sürekli söylüyorum, T L bazında her noktadan alınabilir. Alım fırsatı verecek mi diyorsunuz? Kolay kolay iki bin T L altında fırsat vermiyor. Zaman zaman yedide piyasalar kapandıktan sonra fırsat veriyor. Ama ben biliyorsunuz ki dijitale karşıyım. Dijitalden alım gerçekleştirmiyorum. Burada özellikle borsa tarafından altında, dijitalde banka tarafından altından alımlarımı gerçekleştirmiyorum makas aralıklarından dolayı. Bu nedenle daha çok fiziki tarafta alımlarını gerçekleştiriyorum. Benim düşüncem bu yönde. Çekili kesme altın ya da çıkma gram altın dediğimiz altınlardan tercih ediyorum. Yine benzer bir durum. Gram altındaki düşüncem de bu. iki bin otuz beş Hafta kapanışını muhtemelen iki bin elli üstünden yapabileceğimizi düşünüyorum. Dolar T L destekli şu an yürüyor. Ons altın destekli şu an yürüyor. İkisinde de kademesel olarak bence bir düşüş olmayacağını düşünüyorum. Ve o nedenle gram altın desteklenerek yola devam edecek ve iki bin elli seviyesini kıracağımızı düşünmekteyim. Çeyrek altın alış üç bin iki yüz otuz yedi, satış üç bin üç yüz kırk altı. Yarım altın alışım altı bin dört yüz yetmiş alış altı bin altı yüz seksen sekiz satış şeklinde. Tam altın on üç bin alış on üç bin üç yüz otuz satış şeklinde. Atar yarısı on üç bin dört yüz yirmi beş alış ve on üç bin altı yüz yirmi beş satış şeklinde yola devam etmek, etmekte. Burada e, yirmi iki ayar ve on dört ayarı hesapladığımız zaman ise bir çarpı sıfır virgül dokuz yüz on iki çarpı has alış iki bin on üç dediğimiz zaman arkadaşlar bin sekiz yüz otuz beş T L'den yirmi iki ayar bir gramın alışını gerçekleştiriyoruz. Peki satışını kaçtan yapıyoruz? bir çarpı sıfır nokta dokuz yüz otuz çarpı iki bin otuz dört dediğiniz zaman bin sekiz yüz doksan bir T L'den de yirmi iki ayar bir gramın satışı gerçekleşiyor vaziyette. on dört ayar için nasıl yapıyoruz? bir çarpı sıfır virgül beş yüz yetmiş beş taşlı taşsız ürün fark etmez arkadaşlar. iki bin on üç ile çarptığımız zaman bin yüz elli yedi T L'den taşı düşürmüş bir şekilde on dört ayarın alışı gerçekleşiyor. Madenin alışı gerçekleşiyor. Gramı bin yüz elli yedi T L'den alınıyor. Peki size on dört ayar taşlı bir şekilde satışı nasıl gerçekleşiyor? bir çarpı sıfır nokta yedi yüz dediğiniz arkadaşlar milyam satışı iki bin otuz dörtten hesap ettiğimizde bin dört yüz yirmi üç T L'den de bir gram on dört ayarın size satışı gerçekleşiyor vaziyette. Genel durum bu şekilde diyebiliriz. Özellikle e, altın tarafında e, pozitif olduğumuzu söylemekte fayda var diyelim. Tekrar edelim. Gümüşteki durum ne? Gümüşün onsu yirmi dört otuz sekiz, artık yirmi beş ellilerin kırılması. T L bazında yirmi üç yetmiş beş, artık yirmi beşlere gelen bir gümüş T L'yi görmek istiyoruz diyebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber düşüncemiz bu yönde. Borsa günü birazcık e, iniş çıkışlarla, alış satışlarla kapattı. E, alış satışlarla sürdürdü ve ka- satışlarla kapattı. Yarım puanlık bir satış e, ve sonuçta e, yine alım fırsatı veren birçok şirketi görebiliyoruz. Burada eklemelerimizi nerelerden yapabiliriz? BIST otuz öncelik BIST yüz içerisindeki kıymetli bir sürü şirket var olduğunu söyleyebilirim. BIST yüz içerisinde parmağımı gezdirdiğim zaman birçok şirketten kademeli olarak alışlarımı gerçekleştirebilirim. Sasa şu an için örnek verebileceğim. Gübretaş'tan artık alım gerçekleştirebilirim. Düşüncem bu yönde. Ee, bunun yanı sıra Türk Traktör'den bir kısım alım gerçekleştirebilirim. Türk Hava Yolları'ndan bir kısım alım gerçekleştirebilirim. Smart Güneş benim kıymetlim enerji sektörü tarafındaki en değer verdiğim şirketlerden alış gerçekleştiririm düşüncesinde sepetimde yoksa eğer. Petkim yine benzer bir durum, değerlenmemiş, özellikle yukarı gitmemiş, fiyatlanmamış bence şirketlerin içerisinde. Ee, bunun yanı sıra Aselsan özellikle lider savunma şirketlerinden alımlarımızı gerçekleştiririz. Koç Holding, Zorlu Enerji, Arçelik, Migros parakende sektörünün liderlerinden BİM'le beraber başı çeker. İkisine de özellikle parakende sektöründe çok güvenirim. E, Ford Otomotiv, Galata Wind enerji sektöründe benzer bir durum. Parakende de şok bir, bir ihtimal. Bence BİM ve Migros'tan arkada yani kalır en azından. Astor Enerji yine kıymetlilerden diyebilirim. Artı yapanlara baktığımız zaman Tofaş bugün bir yarım puana yakın artıştan ama Tofaş'ta yine Koç grubunun kıymetlilerinden alım yapılabilir. Holding bazında Alork Holding, Üçüncü sırada geliyor Koç, Sabancı, yani Koç ve Alarko'yu sayabilirim. Daha sonrasında Sabancı'yı sayabilirim. Gübre sektörü olarak Hektaş, Hektaş'ta da e, inanılmaz derecede bir düşüşlük vardı. Yani uzun zamandır düşüyordu. Öyle söyleyeyim size. Hektaş'ta da bir alım fırsatı olabildiğini, olabileceğini söyleyebilirim. Hektaş biliyorsunuz e, Sasa ile beraber e, çok fazla yükselen ve daha sonrasında yüksek fiyatlardan insanlar alım yapmış, içeride kalmış şirketlerden. Hektaş ve Sasa'dan bence işte alım noktaları bu noktalar. Çünkü on dokuzlarda dayanmış bir Hektaş'ı görebiliyoruz. Hani oralardan artık düşmüyor. Demek ki buralardan düşmüyorsa alım zamanı geldiğini, işte bir hissenin her daim düşmeyeceğini, bir hissenin her daim artmayacağının çok güzel örneği bize Hektaş'ta yaşatıyor. Alfa Solar enerji bazında e, oyun kurucularından, o kadar kıymetli benim için. Öyle söyleyeyim size. Europower için benzer bir durum. Europower da yine enerji sektörünün liderlerinden diyebilirim benim için. C V Enerji benzer bir durum. Ereğli Demir Çelik her zamanki halinde. Yine alım yapılabilir mi? Yapılabilir. Odaş Elektrik potansiyelinin çok altında. on liranın üzerine taşıması lazım kendini artık. yedi seksen iki. Orada da özellikle endeksin yukarı yönlü gittiği noktalarda fazlasıyla değerlenecek diyebilirim. Maden sektörünün liderlerinden Koza Altın BIST yüz içerisinde maden sektöründe lider olabilecek bir firma. Tüpraş yine bu kadar e, kıyametin koptuğu yerlerde endeksin yüzde on altı düştüğü noktalarda yüzde yüz kırk altılara kadar gelmiş ancak bir Tüpraş var. O da dibin dibi gibi seviyelerde ki anladığım kadarıyla daha düşüş yapmıyor. Şişecam alım yaparak hisselerine devam ediyor. Kendi tahta sahibi e, özellikle kendi hisselerini alıyor. E, havada kapıyor diyebiliriz. O yüzden Şişecam yine kuyruğunu dik tutan şirketler arasında. Şişecam da yine özellikle orta sahamın belki bir e, defansif orta saha diyebileceğimiz bir e, durumu var. O kadar benim için kıymetli. E, futboldan örnek vermeye çalışıyorum. İnsanlar birazcık daha başında kafasında otursun diye durumu. Borsada duruş söyleyebileceğim kademeli bir şekilde alışların devam edebileceği yönünde satış yok arkadaşlar. Elimizden geldiğince içeride olanlar için söylüyorum. Malınızı ucuza kaptırmayın. Sonrasında üzülmeyin. Çünkü e, malınızı şu an farklı insanlar, farklı e, yabancılar alıyor. E, bunu düşünün. Elinizden geldiğince vadesi olan T L ile inşallah yoksunuzdur. Ödemenizi yapacak bir parayla değilsinizdir içeride. E, ona sadece üzülürüm. Onun dışında borsa, borsamızda ekleme yapma zamanıdır. E, düştüğü noktalardan özellikle ekleme yaparsak çok daha mutlu olabileceğimizi hep diyordum. Düşenin dostu olarak e, sekiz bin beş yüzlerde almayalım, sekiz bin iki yüzlerde almayalım. yedi bin iki yüzleri, yedi bin üç yüzleri, yedi bin dört yüz özellikle beklediğim noktalarda. yedi bin dört yüzün altı, altındaki noktalar zaten alım fırsatı olabileceğini söylemiştik. Şu an içinde baktığımız zaman yedi bin iki yüz elli noktalarından devam eden bir borsa görebiliyoruz. Bunun yanı sıra kriptolarda baktığımız zaman yatay seyirdeyiz. Kriptolar kırk üç bin seviyesinde devam eden bir Bitcoin var. Sol tarafında yakın zamanda güzel bir değerlenme söz konusu olmuştu. Bunu da belirtmiştim zaten sosyal medyamdan. Yakalayanlar olmuş. Sosyal medyadan, e, Instagram'dan özellikle mesajlar aldım. Ben size teşekkür ederim arkadaşlar. Yani o paylaşımlarımı görüp de e, dönüş yapmanız bile benim için çok kıymetli. Teşekkür ederim sizlere.
Yakın zamanda beklediğim atak Atom'da var arkadaşlar. Atom'a not almışım. Atom, Link zaten dün belirtmiştim. Link'te bir atak beklediğimi söylemiştim. E, ve Shiba'da. E, onlar da yine fazlasıyla bir atak bekliyorum. İzleyeceğiz, göreceğiz. Kripto tarafında pozitifiz yine. Eklemelerimizi düştüğü noktalardan yapmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Ocağı kadar da bekleyen tarafta olabileceğimizi söylemekte fayda var diyebilirim. E, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince size daha fazla bilgi aktarmaya çalışıyorum. Bazen bunu hızlı konuşarak, bazen bunu, e, cümleleri, kelimeleri, harfleri yutarak yapıyorum. Özür dilerim, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben, e, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Hepsini tek tek okuyorum. Moral buluyorum. Yazdığınız her şey, e, için çok teşekkür ediyorum. E, bu kanalın ana amacı hiçbir zaman para kazanmak olmayacak. Para kazandırmak, varlığımızı korumak olacak. E, ben bunu daima da söylemeye devam edeceğim. E, ve özellikle sosyal medyadan benim adıma açılmış hesaplardan sizden para isteyen, işte benim kitapçımı satacak olan vesaire falan çıkarsa kesinlikle inanmayın. Bunlara kanmayın. E, paranızı da kaptırmayın. Benim öyle bir isteğim hiçbir zaman olmayacak. Günün birinde kitapçığım da çıkarsa dijital anlamda çıkartmayı düşünürsem düşünürüm şu an için ilk etapta. Herhangi bir ücret düşünmeyi, ücret almayı düşünmüyorum. Kanalımda teşekkürler gibi sekmeler, işte ıvır zıvır para kazanmaya açık bir şey de koymayı düşünmüyorum. Benim ana amacım daima size elimden geldiğince yardımcı olmak, daima sizin varlığınızı korumaya amaçlı olmak ve, e, ve buraya gelip de benden konuşan, işte çayımı kahvemi içip sohbet edip, e, benim de onlardan bir katkı sağladım. Onlar da Allah razı olsun geliyorlar, e, bir şey söylüyorlar, bir fikir veriyorlar. E, ben de sizden birçok birçok şey öğrendim, öğreniyorum. E, ve o da beni mutlu ediyor, öyle söyleyeyim size. O yüzden müsait olanları beklerim, memnun olurum. E, öğleden önce çarşı, öğleden sonra Kuyumcu Kent tarafında olmaya çalışıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun diliyorum inşallah arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.